Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Mert. Bugün sizlerle Operation of No Surgery'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. Beyler e, inanamadım, baktım bu ameliyat videolarına bayağı yardımcısınız. seksen dört pardon seksen yedi görüntülenme olmuş. Yani en çok kanalımızda en çok izlenen video bu ameliyat videoları. Ben de bu ameliyat videolarına kaldığım yerden devam etmeye karar verdim. Çok da beğeniyorsunuz, iyi like alıyor. Hem de iyi de görüntülenme alıyor. Çok sevdiniz. Teşekkür ederim bu e, like'larınız ve görüntülenmeniz ve yorumlarınız için. Neyse, uzatmadan başlayalım. Bunu ne amına koyayım? Aha, orospu çocuğu. Aha. Şimdi sen müziği kıs bir, telif hakkı olur mu? Ya bir telif hakkı olursa telif hakkı olmaz, siktir et. Neyse biz operatör diyelim. Ne kapat Allah aşkına, telif hakkı olacak yüzde yüz. Bunu bilmiyorum ben, niye Türkçe değil la bu? Think cute you fucking are you. Ne diyor? Please form the table. Abi İngilizce ya. Heh, bunu alın burnuna takın. Burun ameliyat yapacağız beyler. Eee taktım. Aha kızıydı. Şimdi kızı sikiyormuşuz. <laughs> Ne güzel olur. Yani bir bok anlıyorsan neyim mi? Ee, galiba şu değil, tabii ki de değil. Sen, ben nasıl doktor olacağım? Evet. Şuraya bas. Oh, burnu çıktı. Ee, şimdi ne diyorsun lan? İşte yapma lan. Harbi mi? Gözünü seveyim. Gözünün yağını içeyim. Yapma lan. Aa, ıı, orospu çocuğu. Orospu çocuğu aynı şeyin senin burnuna da yapsınlar. Öküz. Şimdi ne yapacağız lan? Aha iyice kesiyor şimdi. Al siktir. Ay bak sümük. Bunlar hep sümük. Bunların hep sümük. Ee, şimdi aa, siktir. Aman koyayım, ne yapacağım? Aa, siktir. Hastayı öldürdüm lan. Hastayı, özür dilerim kızım. Seni öldürmek istememiştim. İlk bunu uyutuyoruz abi. Tamam. Tamam. Ee, sonra aa, siktir.
He tamam, şunu aldık. Peki. Tamam, taktım. Tamam, bunu taktım. Peki. Sonra ee, hatırladığım kadarıyla aynen bunu aldık. Kestik. Hala midem bulanıyor yalnız. Harbiden hala midem bulanıyor. Şunu kesiyoruz. Aynen bunu da kestik. Ee, sonra ne yapıyoruz? İşte bak burası önemli. Burada bu burnunu kıracağız. Abi ne yapıyoruz ya? Bu da, bu da değil. Bu da son. Abi ananı eben ama artık ne yapacağım lan? Ana altta iki kere öldürdüm ha. Yes. Al. Al şunu taktım. Lan bu niye Türkçe değil? Normalde bunun Türkçe olması lazım ha. Benim bildiğim bu Türkçe olur hadi. Türk iş. Ameliyat Türk iş. Tamam. Kazıdım. Iı. Hala midem bulanıyor lan şurada. Burada. Burada makasla kesiyoruz. Evet. Sonra işte ebesini sikeceğim ha. Ya oğlum ne lan? E, yine değil. E, artık eben namı ne, ne yapacağım orada lan ben? Abi bir türlü bulamadım var ya. Tamam. İyi kızı uyuttuk. Kantin. Evet. Tamam. Kantin yaptık. Uyuttuk kızı. Kızı şu an uyuttuk. Tamam. E, şu mal... Ne oğlum ne, yemin ediyorum bıktım ha. Burnu biraz gerdirdik. Çok güzel. Bununla kestik burnu. Ortadan ikiye geberttik. Kızı şu an ölüyor kız. E, kızı burun ameliyatında öldüren ilk insanım şu an. Kendimi çok büyük tebrik ediyorum. E, burada bu iki salağı yapmayacağız. Burada bunu mu yap? Yani bunu yapmayacağız. E, burada bunu yapacağız. Hazır. Harbi bunu yapıyormuşuz. Çok güzel. Şöyle. Çok güzel. Çok güzel yaptım ya. Skipple. Skipple. Ha. Şöyle ananın evesini ama. Burundaki kemiği. <gasps> Ananı sikeyim orospu çocuğu. Yazık kıza yazık amına kodum. Contus short meat. Short meat teasing from the table. Teasing from the table. Yüzde yüz bu olacak aynı. Yapma.
Yapma. Ne olur. Ay ananı sikeyim. <gasps> Oğlum düşünsenize. Bu ne olduğunu. Tamam, osteons. <gasps> Aha burnuna soktu. Gel. Çak abicim, çivi çakıyoruz. Çak. bir artı bir ev. üç artı bir olsun ya da. Oh. Ee, sonra ne yapıyoruz? Please you please is you not I no please speak tears. Heh. Ah al sümüğü al. Ah sümük. O sümük beyler. Wraps from the table. Ee, gene aynısını uygulayacak. Aa, ay, uygulayamadık. Skalıpı. Aa, hasta ölüyor. Hasta ölüyor. Hasta geberdi. Abi yemin ediyorum hastayı öldürdüm lan. Ee, ilk bunu uyuttuk. Evet uyuttuk. Uyu kızım. Çok güzel. Bir burun ameliyatıyla öldürüyorum bak. İnsanların burun ameliyatıyla öldürürüm. Dikkatli olun yani. Hedefim doktor olmak. Olursa bir Allah etmesin bir burun ameliyatınız falan olursa işiniz bana düştü mü işiniz çok zor. Çünkü adamı öldürüyorum. Bir burun ameliyatıyla öldürüyorum adamları. Ee, bak bunda şunu seçiyorduk bak. He. Oh. Oh. Yak, yak anam yak. Oh yes. Yak anam yak. Scalpel alalım, scalpel'ımızı del. Ah. Midem kusuyorum şu an yani. Hiç böyle olduğuma bakmayın. Yani şu an kusuyorum yani. Divers'imizi aldık. Tuttuk. Ee, sonra secure juice. Tamam. Kes bunu. Oh. Kes. Kağıt. Kağıt aldı yapıyoruz. Sana ne diyor? Ostium. Ostium. Tamam bunu al sok abi. Şimdi de al matkapla. üç artı bir ev geldi. dört artı bir. sekiz artı bir. Dünyada ilk. Tamam. Yıktım. Ee, gene Twister'ımızı aldık. Twister aynen Twister ya. Sümüğü aldık. Nasıl? Şu. Bu amına koyacağım artık ha. Ha, iki tane neşil var. Oh temizle. Sümükleri temizle. Kılları falan. Kıllar iyice gitmesi lazım. O istiyorum. Tamam gene. Çiviyi çakalım. Şöyle çak çiviyi. Oh. Oh. Matkapla deliyoruz anasını. Ey ana burnunu kemiğini elimle düzelttim. Baya güçlüymüşüz ha. Neydi o? Heh. Dik şuraya. Oh. Iy, abi burnunu dikiyor. Iy, bir de çıkardığı sesi bir duysanız var ya, duyuyorsunuz zaten. Iy, amına koysun seni. Orospu çocuğu.
Lan vallahi midem bulandı ha. Ne amına koyacağım ne? You can't choose you nasıl? Nasıl? Bu. Heh. Tamam, nasıl dedi bu abi. Heh. Dik. Tamam oldu. Çok güzel oldu. Daha ne? Bu. Sok buruna, sümükler girmesin. Sümükler girmesin. Sümükler girmesin. Oy bandı da çok güzel oldu. Al şunu da yapıştır şuraya. Çok güzel oldu. Fıstık gibi oldun kızım. Senle evlenirim. Yemin ediyorum seninle evlenirim. Çok fıstık gibi bir kız oldun. Aferin sana. Ne diyor? Bayağı eksi almışız. Hmm. Niye bu kadar eksi almışım lan? Normalde benim iyi olmam lazım. Geri zekalı. Mal. Ee, neyse bugünlük bu kadar beyler. Ee, daha çok Operator No Surgery gelmesini istiyorsanız görüntülenmeleri yüzü arttırırsınız. Ananı sikerim bak ha. Aa beyler pardon pardon, Türk varmış. Yemin ediyorum Türkçe varmış. Ananı sikeyim. Pardon, özür dilerim beyler. Daha çok bunun gibi video gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğeni, beğenip videoyu paylaşıp yorum atmayı unutmayınız. Ee, görüntülenmeyi de yüzde tamamlarsınız operatörün ameliyatlarında. Çok teşekkür ederim. Elinize kolunuza sağlık video izlediğiniz için. Ee, kanala abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Man. Bay bay, gittim ben. Kapa videoyu amına koyayım. Kapa kapa kapa. Görüşürüz ben.